Sen onun umurunda bile değilsin. Onun tek amacı Noyan Bey'i etkilemek. Amacına giderken de seni yanında tutup kendini güvence altına almak istiyor, o kadar. Sen de saf gibi kendini kullandırtıyorsun ya. Bu benim çok zoruma gidiyor.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Ya Pelin yüzünden Noyan Bey bir telefonun olduğunu öğrendi. Telefonu ona vermek zorunda kaldım. Çok kızmadı ama şimdilik.
Efendim patron? Tamam. Yarım saate konakta olurum.
Patron iyi misin?
Meral dünyanın kim olduğunu öğrenmiş.
Nasıl olur? Kim söylemiş peki?
Pelin. Ama bunun hesabını soracağım ona.
Meral Hanım nasıl? Ne tepki verdi?
Ne tepki verecek Sinan? Dünyayı kovmuş konaktan. Bana da dünya gelip söyledi.
Siz ne yapacaksınız peki? Gönderecek misiniz konaktan?
Hiçbir yere gidemez dünya. Ölen oğlumun bedelini hayatıyla ödeyecek. Anlaşmamız bu. Değişen hiçbir şey yok.
Ya, dengeyi korumak zor olur. Dünya Meral Hanım'ın bakımıyla ilgileniyordu.
Ya ona da söyledim işte. Bir süre Meral'e gözükmesin. İdil'in bakımıyla ilgilensin yeter. Gel.
Efendim Kemal Bey geldiler.
Ya sen şu hadsizi görüyor musun Sinan?
Patron, iznin olursa şu herifin ağzını burnunu kırayım artık yeter.
Gelsin. Gelsin, gelsin. Gelsin bakalım. Bizi yalnız bıraksın ha.
Ayaklarını kırmamam için beni ikna et. Buraya niye geldin?
Dün Sinan'la görüştüm. Bilginiz var mı bilmiyorum.
Burak'ın kulaklarını çektim. Eğer konu oysa o konu kapandı.
Benim kız kardeşim söz konusu Noyan Bey. Durumun ciddiyetinin farkında mısınız?
Benim de ailem söz konusuydu. Evim kurşunlandı. Önleyebildim mi?
Cihan babasının ölümünden sizi sorumlu tuttuğu için yaptı ne yaptıysa. Ha sonra tekrar konağa gelmiş gerçi duyduğuma göre. Ama onun da bir sebebi var Noyan Bey. Onun da bir sebebi var.
Neymiş bu barbarlığının sebebi?
Kardeşini burada zorla tutmanız.
Cihan. Sezgileriyle hareket eden duygusal bir çocuk. Bakma öyle eli silah tuttuğuna.
Yani Dünya sadece çalışanınız, öyle mi?
Elbette. Zaten onlar iki kardeş oturup konuştular. Dünya burada kalmak istediğini söyledi Cihan'a.
Cihan da buna inandı demek.
Ne ima ediyorsun? Madem buraya kadar geldin açık konuş.
Ben bir şey ima etmiyorum Noyan Bey. Sohbet ediyoruz ikimiz. Hayır, siz neden bu kadar sinirlendiniz?
Bir toplantıya girmem lazım. Eğer söyleyecek başka bir şeyin yoksa sonra görüşürüz.
Mutlaka görüşürüz Noyan Bey. Mutlaka. Hoşça kalın. Selam.
Selam. Ne işin var burada?
Noyan Bey'le konuşmamız gereken bir mesele vardı. Sen ne yapıyorsun?
İdil'le etkinlik yapacağız. Onun için çiçek topluyorum.
İyi misin peki?
İdil beni bekliyor. Biraz daha yaprak toplamam lazım. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Bana baksana sen.
Buyur. Problem mi var?
Problem sensin. Yalandan bahanelerle buraya geldiğini anlamadın mı sanıyorsun?
Sana da patronuna da meraklı değilim.
Gelme lan o zaman. Bir dahakine böyle kibar vedalaşmayacağız. Haberin olsun.
O gün geldiğinde konuşuruz.
Gamze? Selam.
Geldiğin için teşekkür ederim.
Kıyamadım sana. O üzgün sesini duyunca kulaklarımdan çıkmadı hala.
Bizim aramızda ne yaşanırsa yaşansın ben abimin yaptığını onaylamıyorum. Yani olaylar buraya kadar gelsin hiç istemez. Abim adına senden çok özür dilerim.
Ya aslında benim tahmin etmem gerekiyordu senin böyle bir şey istemeyeceğini. Vaktin var mı? Oturalım biraz.
Evden beklerler, gideyim ben.
Hadi ya, en fazla bir saat. Olmaz mı?
Tamam. Bir dakika o zaman. Anneciğim, benim mesaiye kalmamı istediler. Ben biraz geç kalacağım. Beni merak etme.